Yüksek ihracat performansı ve üretim kararlılığıyla Marmara bölgesine alternatif bir sanayi şehri.
Ne yapacağız?
Makineden otomotiv endüstrisine, gıdadan ambalaj sanayine seksenin üzerinde sektörde üretim yapan Konya artık savunma ve havacılık sanayinde de önemli bir oyuncu.
Konya Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Memiş Kütükçü'yü şimdi açış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Kütükçü, buyurunuz.
Sizleri şahsım ve Konya Sanayi Odası Yönetim Kurulumuz adına saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tedarikçi buluşmalarımıza katılmak için Konya'dan ve şehir dışından gelen tüm misafirlerimize stand açarak yerli ve milli üretim gücümüzü Konya'mızla, ülkemizle paylaşan bütün katılımcılarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Ayrıca her zaman olduğu gibi bugün de yanımızda olan çok kıymetli Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor İsmail Demir Bey'e, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Hasan Büyükdede Bey'e ve Sanayi Komisyonu Başkanımız Ziya Altunyıldız Bey'e teşekkür ediyorum teşrifleri ve tüm destekleri için.
Konya Valimiz Sayın Vahdettin Özkan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz.
Yaşam kalitesini şehirde ve kırsalda artırmak üzere bir mecrada hep beraber yürüyoruz. Bu vesileyle parlamentomuza, hükümetimize, hepsine hükümetimize himaye eden Sayın Cumhurbaşkanımıza, Konyalılar adına, insanlarımız adına, yatırımcılarımız adına teşekkür ediyoruz. Rekabet gücümüzün uluslararası alanda artırılması yönünde bütün sektörlerde olduğu gibi savunma sanayi de çok önemli bir sektör olarak hem ekonomik olarak rekabet gücümüzün artırılması hem de küresel bir güç olmanın en önemli parametresi olarak bütün dünyada algılanıyor ve böyledir. Bu vesileyle bu anlamda da emektar olan hem entelektüel birikimiyle, teknik birikimleriyle, fedakarlıklarıyla, sermayeleriyle, alın terileriyle bu hedefin tahakkukunda seferber olan bütün neferlere teşekkür ediyoruz.
Bugüne kadar yaptığımız tüm çalışmalarda desteklerini bizden esirgemeyen Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Sayın Hasan Büyükdede'yi kürsüye davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Büyükdede, buyurunuz.
Türkiye'deki katma değerli üretimin artırılması amacıyla bakanlığımız ve bağlı kuruluşlar tarafından sağlanan destek ve teşviklerin tek pencereden yönetilerek orta, yüksek ve yüksek teknolojili sektörlere yoğunlaşmasına sebep olmuştur. Orta, yüksek ve yüksek teknolojili üretimin payının uluslararası pazarlara entegre bir biçimde daha artırılabilmeyi ve sanayi girdileri yerleştirilirken geleceğin teknolojilerinin Ar Ge'sinin de yapılabilmesini hedefliyoruz. Son olarak önemli bir gelişmeden daha bahsediyorum. Demin konuyla ilgili Memiş Başkanım da ilettiler. yedi Ocak iki bin yirmi tarihli Cumhurbaşkanlığı kararı ile Konya ili Selçuklu ilçesinde yer alan yaklaşık bin beş yüz seksen bir dönüm büyüklüğündeki alanda Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi olarak ilan edildi. Bu bölgenin ilk yatırımcısı da otuz hektarlık alan üzerinde Aselsan Konya Silah Sistemleri A Ş oldu. İlk etapta tasarım faaliyetleri Aselsan tarafından yapılacak uzaktan kumanda, komutalı silah sistemlerinin üretimi, sistemlerin test ve entegrasyon faaliyetleri yapılacaktır. İlerleyen dönemlerde değişik kalibrede silah ve silah sistemleri tasarımı yapılacak ve bölge bir inovasyon merkezi olarak hizmet verecektir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Sayın Ziya Altunyıldız'ı şimdi hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Altunyıldız, buyurun.
iki bin ikide yetmiş iki milyar T L olan sanayi üretimimizin ekonomik karşılığı değerli arkadaşlar, bugün on üç kat artışla bir nokta bir trilyon T L'ye çıktı iki bin yirmi sonu itibariyle. bir nokta bir trilyon T L. TÜİK'in verilerine göre ise iki bin beş yılında iki yüz seksen sekiz milyar T L olan sanayi ürünlerimizin üretim değeri sekiz kat artışla iki nokta dört trilyon T L'ye ulaştı. Sanayi üretimimizin büyümeye katkısı yirmi üç yılın en yüksek noktasına ulaştı ve ikinci çeyrekteki yirmi bir nokta yedi büyümenin yedi buçuk puanı sanayi üretimimizden geldi. Ve inşallah üretmeye devam eden siz değerli arkadaşlarımız sayesinde <clears throat> ihracata ve üretime dayalı büyüme trendimiz devam edecek.
Değerli arkadaşlar, Konya'mıza gelince iki bin yirmi yılının tam, tamamında yaptığı ihracatı Konya'mız ilk dokuz ayda gerçekleştirdi. Ve Ocak-Ekim itibariyle yüzde kırk artışla iki buçuk milyar doları yakaladık. Ve inşallah yıl sonu itibariyle üç milyar doları Konya'mızdan, sizlerden bekliyor ve hep beraber bunun heyecanını yaşıyoruz.
Savunma sanayi sektöründe Konya'mızın başarılarını besleyen ve bugün olduğu gibi her zaman yanımızda olan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Sayın İsmail Demir'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim efendim. Buyurun.
Konya'dayız. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin sözünden ilhamla, evet, dünde kaldı, dünden gelen ne varsa onları taşıyacağız. Ama bugün yeni şeyler söyleyeceğiz. Geleceğe yeniliklerle beraber yürüyeceğiz. Bunu mutlaka bir şiar olarak önümüze koymamız gerekiyor. Savunma sanayinde yerlilik oranlarından bahsediyoruz. Yükselen rakamlardan bahsediyoruz. Bu bir anlamda geriden koştuğumuz teknolojilerle ilgili bir veri olabilir. Ancak geleceğe yönelik teknolojilerde özellikle de Türkiye'nin bazı alanlarda dünyanın en iyisi ve en iyileri arasında olmaya oynaması gerektiğini, eğer bu bir istiklal ve istikbal mücadelesi ise bunun mutlak bir şart olduğunu özellikle tekrar tekrar vurguluyorum. O bakımdan da biz bazı alanları kendimize hedef seçip o alanlarda teknoloji derinliğini yakalamamız ve ürün bazında da sahaya oyun değiştirici, sürpriz etkisi yapıcı ve hareket alanında bizi üstün kılıcı bazı unsurları derhal devreye koymamız gerekiyor. Tabii bunlar hemen yarın olabilecek şeyler de değil. Bunları yapma çabamızda başta bilim, araştırma, geliştirme, uygulamalı bilimler, onun teknolojiye dönüştürülmesi, üretim metotları, yeni yaklaşımlar, bunların hepsinin bir arada düşünülmesi ve bahsettiğimiz bilim yuvaları, Ar-Ge kuruluşları, sanayicilerimizin toptan bu zinciri tamamlamaları gerekiyor. Bunu bu forumda tekrar vurgulamak istiyorum.
Türkiye'de sanayicimiz çok cesur. Hepsini tebrik ediyoruz. Yapılan faaliyetler ve onların cesur girişimleri ortada. Aslında sanayicilik bir kahramanlık. Ve savunma sanayinden konuşurken eğer sanayi ekosistemimiz geniş anlamda başarılı değil ise savunma sanayimiz tek başına başarılı olamaz.
Konya Sanayi Odası ve Bütünsel Güvenlik, Sağlık ve Teknoloji Kümelenmesi BÜSAD arasında bugünün, bu güzel, önemli günün, bu buluşmanın anısına bir imza töreni gerçekleştirilecek ve imza sahibi değerli isimlerimizi buyurunuz, e, davet ediyoruz. Bakan Yardımcımız Sayın Hasan Büyükdede de efendim buyurunuz, hoş geldiniz. Teşrif ettiniz, buyurun. Evet, anı kartına imzalarını atıyorlar çok değerli konuklarımız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı, Konya Valiliği, Konya Büyükşehir Belediyesi, Konya Sanayi Odası ve BÜSAD arasında bugünün anısına imza töreni gerçekleştiriliyor anı kartına.